Galatasaray Sergio Ramos'u transfer etmek istiyor. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi hedefi için iddialı bir kadro kurmak isteyen ve bu doğrultuda transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray, Paris Saint Germain'in İspanyol futbolcusu Sergio Ramos'u sezon sonunda transfer etmek için çalışmalara başladı.
La motivación yo creo que es muy buena, obviamente siempre que hay un título.
Preguntan acerca de la motivación de la final.
Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan İspanyol yıldız için Galatasaray'ın yıllık 2,5 milyon euro net maaş artı bonuslar teklif edeceği öğrenildi.
Ramos's head is not cool yet.
As glancing header from Aritz Aduriz, well dealt with.
Ramos 1986 doğumlu ve stoper olarak görev yapıyor. 1.84 boyundaki İspanyol milli yıldız İspanya'nın Sevilla kulübünde çıkış yakaladıktan sonra İspanyol devi Real Madrid'e 2005 yılında 27 milyon euroya transfer oldu ve tam 15 sene Real Madrid forması giydi.
Modric takes. It's a header from Sergio Ramos!
Sergio Ramos 2021 yılında Fransız devi Paris Saint Germain'e bedelsiz olarak transfer oldu. Yıldız futbolcu kariyerinde hem milli takım hem de kulüp takımlarıyla bir Dünya Kupası şampiyonluğu, 2 Avrupa Kupası şampiyonluğu, 4 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, 4 FIFA Kulüpler Kupası şampiyonluğu, 3 UEFA Süper Kupası şampiyonluğu, 5 İspanya Ligi şampiyonluğu, 2 İspanya Kupası şampiyonluğu, 4 İspanya Süper Kupası şampiyonluğu ve bir de Fransa Ligi şampiyonluğu sığdırarak kazanmadık kupa bırakmamıştır adeta.
To get forward. Ramos, who was in double. Xisco's delivery, and it
But he's up before Sanchez, and then by the time the ball comes, he's just nearly touched tight.
Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan İspanyol yıldız her ne kadar futbol kariyerinin sonlarına doğru yaklaşmış olsa da dünyanın gelmiş geçmiş en iyi 5 defans oyuncusundan birisidir ve Galatasaray'a transfer olursa bu tecrübesiyle Türk futboluna çok büyük katkısı olacaktır şüphesiz.